Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok bombastik bir videoyla yeniden karşınızdayım. Şöyle. Bugün sizlerle kedime, yani Casper'a malt vereceğim. Şu an Casper'ın odasındayım. Ama salona getireceğim Casper'ı. Ee, ilk başta anneme soracağım. Anne, bugün Casper'a malt verebilir miyim? Hatırlamıyorum ki, bir şey olmaz. Ha? Tamam. Anneme sordum. Dün verip vermediğim hakkında ufak bir fikrim bile yok. Bir ufak fikrim bile. Aslında vermiş olabilirim. Video amaçlı da vereceğim. Şimdi burada malt. Biz bu markadan kullanıyoruz. Bakın, markasını gösteremedim. Biraz kötü bir şekilde gösteriyor ama fotoğrafını çekip bakabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Casper'ın odası benim odam gibi dapdağınık. Şimdi Casper'ımızı çağıralım. Pıs. Pıs, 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 pıs. Evet, pis pisilleyerek Casper ta sonuna kadar getirdik. Ha. Şimdi oh, Toto. Şimdi çıkartmayı başardık. Şimdi buraya da bak. Şimdi ilk başta açıyoruz. İsteyen şu minik deliğe sokabilir. İsteyen kedisinin üst patisine, isteyen de benimkisi gibi ama onu da şuradan verebilir. <laughs> İlk başta sıkacağız. Casper ama sen çok öndesin oğlum. <laughs> Dur bir. Al. Şimdi minnacık daha sıkacağız. Olamaz aşkım. Hı. Al orayı da ye. Pis pis.
Evet. Bugün de kedilerimize kısaca malt vermesini gösterdim. Biz bunun artık uzmanıyız. Uzmanlaştık. Değil mi Keşboy? Değil mi aşkım? Aşkım, oğlum, angim, kangim. Damyalama ya, o kadar da değil. Şu an normal hiç böyle değildir. Normal sevgi dolu bir çocuktur. Şimdi temizliğini yapıyor. Ve yerde bulduğu maltı da yalıyor. Olmadı aslında toz parçası. Evet, bugün sizlere bir daha diyeceğim ki kedilerimize malt vermeyi gösterdik, öğrettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada şu kadar vereceksiniz. Şu kadar sıkılacak. Eğer kediniz doyasıya diyorsa ve duramıyorsa şu kadar. Ben her zaman böyle yapıyorum. Ayrıca bu malt ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor sizce? Böyle diyenler için bir saat sitelere girip web, web sitelere girip araştırmadan ben size söyleyeyim. Bu gördüğünüz gibi kediler şöyle bakın kendilerini yalıyor ve yalama ihtiyaçları da var. Bu bunun bunun nedeni kendilerini sevdikleri şekilde banyo yaptırmaları. Zaten bunu herkes biliyor. Bir, kedilere çok muhtaç olmadıkları sürece, yani üstü, ba- üstü başı batmadığı sürece yıkamayın. İki, bu maltla alakalı ne işe yarıyor? Tüy topaklanması. Yalıyor ve sonra yutkunacak, yemek yiyecek, bir şeyler yalayacak. O sırada bu hop karnına iniyor. Karnına inince de bir zaman sonra sıkışıyor, daralıyor ve kusma ihtiyacı duyuyor. Bu midesinde tüy topaklaşmasını azaltıyor ve hatta engelliyor. Belirli bir günde verebilirsiniz. Mesela bir gün vermeyeceksiniz, ondan sonraki gün vereceksiniz. Hatta iki gün vermezseniz sonra ondan sonraki gün, yani üçüncü günde verirseniz daha iyi olur. Evet. Birinci olarak dediğimiz gibi tüy topaklaşmasını engelliyor. İkinci olarak İkinci olarak da ikinci olarak da bunun amacı kedilerimizin midesi bozuluyor. Hani ishale dönüyor. Bunu kabız değil, ishal değil, normal dengine göre yapıyorlar. Yani bir çok sıvı oluyor. Bunun derecelendirilmeleri var. Birinci olarak çok sıvı oluyor. İkinci derece de öyle ama üçüncü derecesi, ay dördüncü derecesi iyi ve kötü, yani ortalama oluyor. beş, altı ve yedi, hatta bazen sekiz oluyor. sekiz, yedi ve altı kapkara ve kopkoyu, yani kapkara oluyor, kurumuş oluyor. Bunların böbrek sorunu oluyor. Yani hem böbrek sorunu oluyor hem de kabızlık oluyor. Siz eğer birine sorarsanız veya görselini görürseniz ne? üç en fazla ve dördü tercih edin. Çünkü diğerleri kedinin ishal, e, ishalden daha üst ya da ishalden fazla bir şekilde alt olduğunu gösterir. Görüşmek üzere.